Doktorların memleketlere göre hastalara tavsiyeleri de farklı oluyor. İsveç'teki doktorlar güneşe çıkın diyorlar. İspanya'daki doktorlar denize girin, yüzün diyorlar. Kongo'daki doktorlar ormanda yürüyüş yapın diyorlar. Azerbaycan'daki doktorlar tuz mağaralarına girin diyorlar. Finlandiya'daki doktorlar saunaya gidin diyorlar. Hindistan'daki doktorlar Ganj Nehri'nde yüzün diyorlar. Norveç'teki doktorlar fok avına çıkın diyorlar. Nepal'deki doktorlar zirveye tırmanın diyorlar. İtalya'daki doktorlar pizzacıya gidin diyorlar. Tayland'daki doktorlar kırmızı lambalı bir eve gidin diyorlar. Rusya'daki doktorlar meyhaneye gidin diyorlar. Patagonya'daki doktorlar radyolojiye gidin diyorlar. Peki sizce bizdeki doktorlar en çok hangi tavsiyeyi yapıyorlar?